Evet sevgili dostlar, dün yaşadığım bir iki olayı sizlerle paylaşmak istedim. Geçen haftalarda da sosyal medyada demiştim ya, Allah'ın öyle güzel kulları var ki diye. Dün itibariyle spor amacıyla tekerlekli sandalyemle bulunduğum siteden Muğla'nın içine doğru tekerlekli sandalyeyle yürüyüşe çıktım. Tabii bazı yerler meyilli, dik rampalar var, yokuş diye tabir edilen. Bir tanesi bayan bir kardeşimiz, bir kadın kardeşimiz, bir de bir erkek kardeşimiz. Farklı iki zamanda dün itibariyle geldi. Hiç beni tanımıyorlar. Yardıma ihtiyacınız var mı? İster misiniz ki bu da çok güzel. Hani hemen gelip arkadan sandalyeyi tutup da itmeye kalkmadılar ki bir engelli sizden yardım istemediği sürece ona yardım etmeniz veya talepte bulunmanız onu incitebilir. Yardım edelim mi, ister misiniz dediler çok güzel bir üslupla. Hayır dedim, ben spor amacıyla çıktım dedim. Ve o kadar çok hoşuma gitti ki yani ben bir şey istemeden hemen duyarlı bir şekilde gelip olaydan böyle bir görev çıkartmaları ve bir yardım talebinde bulunup bulunmadığımızı bize söylemeleri. Evet, yani Türkiye'de hala çok güzel olaylar olmaya devam ediyor. Biz sadece çalışalım. Herkes şikayet ediyor ama şikayet edenlere bakıyorum, kim işini layıkıyla yapıyor dersek inanın çok az insan işini layıkıyla yapıyor. Şikayet etmeyi bırakalım ve ülke için çok ama çok çalışmaya devam edelim. Ülkemizin çok güzel insanları var. Bu güzel insanlar bu güzel ülkede yaşamayı fazlasıyla hak ediyorlar. Dünkü bu anımı da siz sevgili dostlarla paylaşmak istedim. Muğla'dan tüm gönül dostlarına selamlar, sevgiler ve selam.